Bugün artık çok farklı bir konuma ulaşmış. Yaşanan tüm acılar, canlarını yitiren, özgürlüklerini yitiren tüm kardeşlerimizin ruhu bir nebze olsun şad olmuştur. Çetelerin istikamet çizdiği Türkiye Allah'ın izniyle, milletin takdiriyle artık geride kalmıştır, geride. Kardeşler, benim milletim tartışmasız şekilde kazanmıştır. Milli irade üzerindeki vesayet, hukuk dışılık, üstünlerin sultası yine tartışmasız şekilde kaybetmiştir. Türkiye'nin önüne yeni, yepyeni bir tertemiz sayfa açılmıştır. Şundan herkesin emin olmasını istiyorum. Önceki AK Parti hükümetlerinde olduğu gibi yeni AK Parti hükümeti de AK Parti'ye oy verenlerin değil, tüm Türkiye'nin yetmiş dört milyonun hükümeti olacaktır. Kardeşlerim, Türkiye'nin yedi yüz seksen bin kilometre karesinde, dikkat edin, yine AK Parti var. Batıda da var, doğuda da var. Kuzeyde de var, güneyde de var. Yedi bölgenin tamamında AK Parti birinci parti. Neden? Çünkü biz kimseyi dışlamadık. Kimseyi ayırmadık. Herkesi kucakladık. Yaratılanı yaradandan ötürü sevdik.
Canlar arasında, milletin fertleri arasında hiçbir ayrım yapmadık. Samimi şekilde demokrasinin standartlarını yükseltmenin gayesi içinde olduk. yetmiş dört milyonun kardeşçe bir ve beraber yaşayacağı bir Türkiye inşa etmenin yoğun çabası içinde olduk. Bir nebze bile bundan sonra da geriye gidiş olmayacaktır. yetmiş dört milyonun her bir ferdinin yaşam tarzı, inancı, değerleri bizim üzerimizde mübarek bir emanet. Bize oy verenlerin de, vermeyenlerin de yaşam tarzını, inanç ve değerlerini onurumuz, namusumuz, şerefimiz olarak göreceğimizden hiç kimsenin ama hiç kimsenin kuşkusu, şüphesi, tereddüdü olmasın. Hangi partiye oy vermiş olursa olsun, hangi partiye oy vermiş olursa olsun, her bir kardeşimizin huzur, güven, barış, adalet içinde yaşamını idame ettireceğinden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatıdır. Milletimizden aldığımız güçle, yetkiyle demokrasi daha ileri standartlara kavuşacak, özgürlükler çok daha genişleyecek, herkes kendisini çok daha rahat ifade edecektir. Bütün kardeşlerimin yetmiş dört milyonun böyle bir gönül huzuru içinde olmasını yürekten temenni ediyorum. Zira bugün sorumluluğumuz daha da artmıştır. Çok daha artmıştır. Üçüncü dönemde bu oranda bir teveccüh gören AK Parti'nin sorumluluğu kadar hassasiyeti de kat be kat artmıştır. Biz üzerimizde zaten büyük bir emanet taşıyorduk. Ama bu emanetin ağırlığı bugün çok daha artmıştır.
Kibirden zaten sakınıyorduk. Bugünden itibaren tüm teşkilatlarımızla, tüm belediye başkanlarımızla, tüm belediye meclis üyelerimizle, il genel meclis üyelerimizle, yeni parlamento grubumuzla bilesiniz ki çok daha büyük bir hassasiyetle sakınacağız. Daha mütevazi olmanın gayreti içerisinde olacağız. Gururu, böbürlenmeyi hiçbir zaman kapımızdan içeri almadık. Bundan sonra da bu konuda daha hassas olacağız. Tevazu bizim şiarımızdır. Bundan sonra da tevazuda toprak gibi olmaya çok daha fazla özen göstereceğiz. Ve bu millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya devam edeceğiz. Kardeşlerim, aziz milletim, sandıktan çıkan sonucu, sandığın verdiği mesajı en doğru şekilde okumanın çabası içerisinde olacağız. Aziz milletimiz bize sadece hükümet etme yetkisi vermedi. Aynı zamanda yeni anayasa yapmak için de bize bir görev tevdi etti. Milletimiz bu yeni anayasayı uzlaşmayla, istişareyle, müzakereyle yapma mesajını bize verdi. Muhalefet partilerinin de bu noktada meydanlardaki vaatlerini sevindirici, umut verici bir gelişme olarak değerlendiriyoruz. üç yüz otuzun altında milletvekili çıkardık veya çıkarıyoruz diye biz kapımızı kapamayacağız. Ana muhalefet ve muhalefete gideceğiz. Kabul ederlerse, kabul buyururlarsa oturup uzlaşmayla parlamento dışındaki partiler, sivil toplum kuruluşlarıyla, medyayla, tüm akademisyenlerle, bu alanda sözü olanlarla en geniş anlamda istişare ve uzlaşma arayışı içinde olacağımızı daha bu akşamdan ifade ediyorum. Değerli kardeşlerim, meydanlarda ifade ettiğimiz gibi sivil, katılımcı, özgürlükçü bir anayasayı hep birlikte yapacağız. Bu anayasada herkes kendisini bulacak. Doğu kendisini bulacak. Batı kendisini bulacak. Kuzey bulacak, güney bulacak. Velhasıl milletim işte bu benim anayasam diyecek. Bu anayasa Türkiye'nin her zerresine, milletimin her ferdine hitap edecek. Yeni anayasa milletin her bir ferdini birinci sınıf olarak görecek. Her kimlik, her değer, herkesin özgürlük, demokrasi, barış ve adalet talebine bu anayasa karşılık verecek. Bu anayasa Türk'ün, Kürd'ün, Zaza'nın, Arap'ın, Çerkez'in, Laz'ın, Gürcü'nün, Roma'nın, Tatar'ın, Türkmen'in, Alevi'nin, Sunni'nin, azınlıkların yani yetmiş dört milyonun anayasası olacak. Kardeşlerim, bu anayasa kardeşlik, dayanışma, paylaşma, birlik ve beraberlik üzerine tesis edilecek. Başladığımız hiçbir işi bugüne kadar yarım bırakmadık. Bütün yatırımlarımızı hızla devam ettirecek ve tamamlayacağız. iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda yeni yatırımlarımızı hemen başlatacağız. Sosyal kesimlerin taleplerine bu dönemde çok daha fazla karşılık üreteceğiz. Emeklimizi, yoksulu, engelliyi, kadın ve çocukları, gençleri bu dönemde çok daha fazla gözeteceğiz.
Milli birlik ve kardeşlik sürecine hız verecek, annelerin gözyaşlarını, gençlerin akan kanını durdurmak için çok daha büyük bir gayretle çalışacağız. Bölgesel ve küresel meselelerde çok daha aktif olacağız. Kardeşlerim, red politikalarını biz bitirdik. İnkar politikalarını biz bitirdik. Asimilasyon politikalarını da bitirdik, bitiriyoruz. Bölgemizde barışın tesisi için daha büyük çaba harcayacak, daha etkin roller alacağız. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bölgemizde hak diyeceğiz, hukuk diyeceğiz, barış, adalet, özgürlük ve demokrasi diyeceğiz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Kardeşlerim, sevgili vatandaşlarım, değerli yol arkadaşlarım, bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Kazanan Türkiye olmuştur. Demokrasimiz olmuştur. Kardeşlik olmuştur. Hiç kimse hüzünlenmesin. Hiç kimsenin sevinci, coşkusu diğerlerini üzmesin. Çünkü biz hep birlikte Türkiye'yiz. Biz biriz, beraberiz, kardeşiz. Bunu unutmayın. Her zaman ifade ettiğim gibi bugün hesaplaşma değil, helalleşme günüdür. Kampanya sürecinde istemeden